Senin odan temizlenene kadar sen de burada kalacaksın.
Hocam, biz seninle ne konuşmuştuk ama? Niye hemen satıyorsun? Hani aramızda sır olarak kalacaktı? Niye öyle odayı temizleyeceğiz falan gibi laflar ediyorsun? Ayıp değil mi?
Çok konuşma lan. Sen bir daha kaçmaya kalkarsan o zaman sana öyle şeyler yapacağım ki bu yanında hiçbir şey değil.
Hocam, bizim oralarda iki duvar arasında kalmak uğursuzluktur. Bana müsaade. Buyurun.
Yürü hadi yürü.
Pınar.
Fiko, iyi misin?
İyiyim Pınar'ım, iyiyim. Bir şeyim yok. Siz nasılsınız?
İyiyiz.
Biz de seni kapıda görünce bir kaçış planı yaptın ve adamları atlatıp evden kaçmayı başardın. Sonra da gittin, biz de kurtarmak için yardım istedin sandık. Sevindik burada.
Evet.
Aa, gerçekten öyle mi sandınız?
Öyle sandık.
Hı hı.
Aslında doğru san... Aa, doğru sanmışsınız. Şahane bir planım vardı gerçekten. Önce adamlara lavaboyu kullanmak istediğimi söyledim. Çok zekiceydi.
Ne yapacaktın ki lavaboyu? Elini mi yıkayacaktın?
Efendim?
Sen adamlara lavaboda elini yüzünü yıkamak istediğini söyleyince adamlar hiç itiraz etmeden seni odadan çıkardılar yani. Öyle mi? Nereden çıktı şimdi bu el yüz yıkama falan demediler hiç.
Bu kız nereliydi?
Bilmem, kendisine sorsana.
Sofyacığım, normalde sen nereliydin? Yunanlıydın değil mi?
Yarı Türk, yarı Yunanlı.
Anlıyorum. Şimdi bu durumda benim sana tuvalete gitmekle lavaboya gitmek arasındaki ince farkı anlatmam imkansız hayatım. Impossible.
Birisi tuvaletin daha kibarı oluyor yani hayatım.
Nasıl yani? Siz kibarlık olsun diye çişinizi lavabonun içine mi yapıyorsunuz?
Aa, yok, hayır. Yok. Ben de vazgeçtim anlatmaktan. Hı?
Zaten gereksiz bir hamle yani. Umutsuz vaka.
Hı hı, evet.
Farkındaysan muhabbet patinaj çekiyor.
Evet.
Neyse. Neyse işte. Ben odadan çıktığım anda adamlara giriştim. Nasıl vuruyorum, nasıl vuruyorum böyle? Önüme gelene böyle yardıra yardıra vuruyorum.
Evet. Tam kendimi evden dışarı atmıştım ki bahçede bana karşı düzenlenmiş hain bir pusuyla karşılaştım. Makinalı tüfek. Adam beni nasıl tarıyor, nasıl tarıyor acımasızca. Hain şerefsiz. Ama yılmadım. Uçan tekmeleri havada uçuşturdum. Kafa, göz, yumruk daldım. Fakat bir yere kadar. Bir süre sonra uçan tekme dayandıramadım hepsine. Ne acı, ne acı. Sonunda da mecburen ama kahramanca asla başımı eğmeden teslim olmak zorunda kaldım. Yani yenildim ama asla ezilmedim.
Ne yapalım olsun Fiko. En azından denedin. Denemek de başarmanın yarısıdır. Öyle değil mi Sofyacığım?
Evet, öyle tabii. Gerçi denemek bizi buradan çıkarmak için yardımcı olmuyor ama yine de teşekkürler.
Ay, kahraman aşkım benim.
Canım, sağ ol aşkım. Her ne kadar bazıları kıymetimi bilmese de sen halden anlıyorsun. Canım Pınar'ım. Zaten küçükken de bana mahallede Braveheart Fiko derlerdi. Mel Gibson'daki bebek yüz bende de var mesela. Ama ben onun daha solaryumlu haliyim. Yani esmer. Onun gözleri mavi, benimkiler ela mesela. Şimdi bu ışıkta belli olmaz ki gözlerimin rengi. Yağmur yağdıktan sonra açan güneşte daha çok ela oluyor.
Tabii.
Ama ben ela sevmem. Benim tercihim değil. Yani sonuç olarak biraz daha buradayız.
Hı.
Uf, ya nerede kaldı bu babam ya? Hayır, normalde babamın çoktan çıkıp gelmiş olması gerekirdi.
İyi de burası dağın başı. Nasıl bulacaklar ki bizi?
Bizim bir şekilde yerimizi babamlara bildirmemiz gerekiyor.
Evet.
Hayır, babamın cep telefonunu bir kere çaldırabilsek yeter. O oradan tespit eder bizim yerimizi. Ama...
Fiko, hadi bir plan daha düşünsene çabuk. Fiko. Ay cevap vermiyor. Fiko!
Hemen.
Ne var Pınar? Şu anda tam palaya bağlanmak üzereydim ki lafa girdin. Bağlantıyı kopardın.
Fiko, ne diyorsun sen? Nasıl bağlanıyorsun Pala Amir öyle?
Telepati yoluyla. Ben sana bunu anlatmadım mı? Hadi ben anlatmadım, sen fark etmedin mi daha önce böyle bir gücüm olduğunu?
Ne?
Şimdi ben ruhsal gelişimi tamamlamış, tüm çakraları böyle ağzına kadar açık, R2, R3, R4 gibi tüm felsefi bilimleri yalayıp yutmuş, siyah kuşak bir kung fu ustası olduğum için çok lüzumlu olduğunda bu şekilde beyinsel ve zihinsel gücümü kullanarak uzak noktalarla bağlantıya geçebiliyorum. Mesela bazen evde otururken canım sıkılıyor evde. Bir bakıyorum kendimi bebekte çay içer hale getirmişim. <laughs> Tamamen böyle düşünce gücüyle. Yani aslında benim bedenim hiçbir yere gitmiyor. Beden evde. Onun yerine ruhum, zihnim ve beynim bedenim yerine oraya gidiyor.
Onun yerine bir taksiye binip bebeğe gitsen daha kolay olmaz mı Fiko'cum?
Evet, o da bir tercih Sofyacığım. Ama birincisi benim evden bebeğe taksi çok yazıyor. İki, ben tercih etmiyorum. Ya ben lafa tutmayın lütfen. Ya palaya bağlamam lazım. Pınar lütfen bölme. Sofya.
Yok. Biz bu gece kesin burada ölüyoruz galiba.
Fiko. Bağlanamadın mı hala ya?
Yok Pınar, bağlanamıyorum, çekmiyor. Olmuyor. Palaya doğru hatlar da çok yoğun. Olmadı.
Ya biz de oturduk burada bu adamın söylediklerini dinliyoruz, iyi mi?
Öyle deme Sofyacığım. Bu numara Matrix'inden Lost'una kadar pek çok önemli projede gayet işe yaramış bir numaradır.
Yok. Ben yine de en bilindik numarayı deneyeceğim. Çünkü ne demişler? En kısa yol, en iyi bildiğiniz yoldur.
Nereye kız?
İmdat! İmdat! Bu pis sapık bize tecavüz etmeye çalışıyor!
Ne? Kız sen ne diyorsun?
İmdat!
Aa, aşkım lütfen müdahale eder misin? Senin hemcinsin.
Ya bizim için oyun yapıyor.
Ya.
Kurtarın bizi!
Aa, git.
Kurtarın bizi!
İmdat! Çek ellerini üzerimizden pis sapık seni. İmdat!
Ya bırak beni, bırak!
İmdat! Yardım edin! Tecavüz ediyorlar, imdat!
Ya kızlar. Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Gözünüzü seveyim bağırmayın ya. Böyle plan mı olur ya? Ya Allah muhafaza Pala bir duysa beni duvar kağıdı yapar şerefsizim ya.
İmdat!
Yetişin!
Bizi kurtarın!
Geliyorlar, kaç kaç.
Dur dur dur. Anladım. Geç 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 geç.